Evet arkadaşlar, şimdi paralel parkı yapıyoruz. Paralel parkta neleri ayarlıyoruz, hangi haklarınız var onları söyleyeceğim. Şimdi girecek olduğunuz parkurun ilk dubasını kelebek camın tam köşesinde görüyorsunuz. Onu gördüğünüzde durduktan sonra tam sağ yapıyoruz ve sol aynanızdan üç tane şu sıralı dubanın son dubası, yani üçüncü dubanın dibini gördüğünde duracaksınız. Bu şekilde. Daha sonra tekerleri bir buçuk düzeltip ilk ayarlamış olduğumuz dubayı aynanın arkasında kaybediyoruz. Ve bu ayarları tam yapmanız gerekiyor. Daha sonra direksiyonu tam sola kırdık. Araba tam paralel olana kadar geri geliyoruz. Eğer ki burada bir terslik oldu, parkurunuz olmadı diyelim. Şu an önce izleyelim. Lastiklerin ikisi de sarı çizgiye değmek zorunda ve içeride tekerleri bir buçuk düzeltiyoruz. Daha sonra hocamız size tamam mı diye sorduğunda, tamam mı Muharrem? Güzel. Bekle. Burada parkurunuz olmazsa ileri geri hakkınız var biliyorsunuz. Onu kullanırsanız dışarı çıkma hakkınız kayboluyor. Ama ileri geri hakkınızı kullanmadan aynı yere bir daha çıkarak konumlanabiliyorsunuz. Onda da olmazsa ileri geri hakkınızı kullanırsınız. Evet Muharrem, şimdi çıkarken önce sol sinyali verdik. Direksiyonumuzu tam sola kırıyoruz. İlk dubayı arabanın burnu biraz geçecek ve orada hocalarımızı, komisyon üyelerini alıyorsunuz. Daha sonra direksiyonunuzu bir buçuk düzeltiyorsunuz. Sol omuz üstünden yolu kontrol ederek yine sinyalimiz solda. Yol müsait olduğunda çık Muharrem. Devam et. Evet arkadaşlar, şimdi paralel parkı yapıyoruz. Paralel parkta neleri ayarlıyoruz, hangi haklarınız var onları söyleyeceğim. Şimdi girecek olduğunuz parkurun ilk dubasını kelebek camın tam köşesinde görüyorsunuz. Onu gördüğünüzde durduktan sonra tam sağ yapıyoruz ve sol aynanızdan üç tane şu sıralı dubanın son dubası, yani üçüncü dubanın dibini gördüğünde duracaksınız. Bu şekilde. Daha sonra tekerleri bir buçuk düzeltip ilk ayarlamış olduğumuz dubayı aynanın arkasında kaybediyoruz. Ve bu ayarları tam yapmanız gerekiyor. Daha sonra direksiyonu tam sola kırdık. Araba tam paralel olana kadar geri